Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda altı yaşa kadar çocuklarımızın çok rahatlıkla kullanabileceği hem kız hem de erkek bebeklerine, çocuklarına giydirebileceğiniz güzel bir eldiven çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Malzemelerimiz arkadaşlar: yeşil ipim Ören Bayan'ın Kitty Baby. Beyaz ipim de yine Kartopu'nun benekli bebe ipi. Bunu iki kat olarak kullanacağız. Çünkü bu biraz ince ip. İpime uygun üç buçuk kısa şişlerim var ve bir de tığ arkadaşlar. Şimdi eldivenimize bilekten başlayacağız ve bir düz bir ters tekstil tipi lastik öreceğiz. Bebeğinizin bileğine göre ilmek atıp o şekilde örmelisiniz. Diğer yaş grupları için söylüyorum. Ben altı yaşa kadar otuz bir ilmek yeterli oldu benim için. otuz bir ilmeğimi şişime atıyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, otuz bir tane ilmeğimizi attık ve şimdi tekstil tipi lastiğimizi uygulayacağız ve sekiz sıra bu görmüş olduğunuz lastiği öreceğiz. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi üste alarak sıradaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. Alta veriyorum. Bir düz üste aldım. İlmeği aldım. Bir düz ördüm. İpi üste aldım. İlmeği aldım. Bir düz ördüm. İp üstteyken ilmeğimi aldım, alta verdim, bir düz ördüm. Bu şekilde sıranın sonuna kadar evvela tekstil tipi lastiğimizin arkadan uygulamasını yapıyoruz. Hemen evet, sıranın sonuna kadar. Evet, son kez aldım. Bu gidiş, e, dikişe giden ilmeklerimizi ters öreceğiz lastik kısmında. Şunu atlamayalım. İlmek atarken bir miktar ipimizi uzun tutarak ilmek alalım. Hemen ilk ilmeği alaraktan bu sefer bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Bir düz, bir ters, yani gördüğümüzün aynısını bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde sıranın sonuna kadar ön taraftayız ve hepsini örüyoruz. Tekstil tipi lastikte arka taraftan kurduğumuzda hem önden hem arkadan kurulabiliyor. Ee, arkadan kurulurken ön tarafta düz örülecek ilmekleri, yani bunları örmeden alıyoruz. Sadece düz ilmek örüyoruz arkada. Ön tarafa geçince de bir düz bir ters örerek tekstil tipi lastiğimizi çok muntazam bir şekilde arkadaşlar uygulamış oluyoruz. Evet, son ilmeğimiz ters. Şimdi arka tarafa tekrar geçiyorum. İlk ilmeği aldım, ipi üste aldım. Bakın ters ilmeğim var. Bunu örmeden aldım. Düzü örüyorum. Tersi aldım, düzü ördüm. Bu şekilde arkadaşlar sekiz sıra Lastiğimizi örelim. Buradaki bilek lastik uzunluğunu size bırakıyorum. Benim için bu kadar yeterli oldu. Daha uzun, daha kısa. Yani kolunuzun çocuğunu nereye kadar istiyorsanız örebilirsiniz. Önemli olan burada elinin girmesi. İlmek atarken de lütfen ilmeklerinizi çok sıkı atmayın ki el girerken herhangi bir kasma yapmasın. Şimdi lastiğimizi örelim ve tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, toplamda sekiz sıramı bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir de şişte var. sekiz tane sıramı örmüş oldum. Beyaz ipimi de taktım. Şimdi otuz bir ilmeğin üzerine şu tam bir ilmeğin sağına ve soluna artış yaparak toplamda on beş ilmek artıracağız ve kırk beş ilmeğe çıktığımız zaman parmak kısmını evvela öreceğiz. Şimdi ilk iki sıramız arkadaşlar haroşa olacak. Önden arkadan düz öreceğiz. Hemen bakın ilk ilmeğimi alarak on beş tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört. Bu arada ipimi iki kat yaptım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi arkadaşlar şu düz ilmeğin sağına ve soluna sadece bu sırada gizli artırma yapacağız. Diğer sıralarda aradaki ilmekten alarak gizli artırma yapacağız. Hemen bir artırmamı yaptım. Bir düz ördüm. Burada da bir tane artırma yapıyorum ve sıranın sonuna kadar ilmeklerimizin hepsini düz örüyorum. Son ilmekler de dahil dikişte kullanacağız onları. Hemen bakın sıranın sonuna kadar hepsini düz ördüm. Arkaya döndüm. İlk ilmeği aldım. Sıranın sonuna kadar hepsini düz örüyorum. Evet, örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, ayraçta taktım ki daha iyi anlayın diye. Şimdi üç tane ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar on beş ilmeği örerek ayraca kadar gelelim. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum. Ayraca kadar on beş tane ilmeğimi örüyorum. Düz bir şekilde. Evet, ayracı bu tarafa taşıdım. Şimdi bakın şurada beyaz bir tane arada ipimiz var. Bunu alarak şöyle takıyorum şişme ve bunu düz örüyorum. Araya bir, iki, üç ilmek örüyorum. Tekrar bakın buradaki şu ipimizi alarak şöyle ters çevirerek takıyorum ve düz örüyorum. Buradaki ilmek sayımız beş oldu. Şimdi on beş tane ilmeğimi önden örüyorum. Kalan ilmeklerimi arkadan hiçbir şey yapmadan yine ilmeklerimi örüyorum. Düz bir şekilde geliyorum. Geldim arkadaşlar üçüncü sıraya. Hemen yine on beş tane ilmeğimi örüyorum. Yani ayraca kadar.
Hemen geldim. Ayracımı aldım. Bakın aradaki şu ipi alarak, bu da bir gizli artırmadır. Çevirerek ördüm düz bir şekilde. Aradaki ilmekleri örüyorum beş tane. Ve bakın buradaki de ipi aldım. Çevirerek takıyorum, örüyorum. yedi oldu burası. Şimdi on beş tane ilmeğimi sıranın sonuna kadar örüyorum. Evet. Arka tarafa dönüyoruz. Burada bir farklılığımız var arkadaşlar. Bakın şurada düz örgü geçtim dört sıra. Şimdi orayı yapacağız. İlk ilmeği aldım. Hemen on beş tane ilmeğimi örüyorum. dört, beş, altı yani ayrıca kadar. Evet. Ayrıca bu tarafa aldım. Şimdi bu yedi ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ayrıca aldım ve tekrar kalan on beş ilmeğimi örüyorum. Şimdi ön taraftan da tekrar on beş ilmek örelim. Artış noktasında buluşalım. Ön taraftan ayraç noktasına kadar on beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Ayracımı taşıyorum. Hemen artırmamı yapıyorum. Bakın aradaki ilmeği aldım. Şimdi ayraca kadar örüyorum düz bir şekilde. Ve buradan da alıyorum. Bakın şöyle alıyorum, takıyorum ve ayracı çektikten sonra kalan on beş ilmeğimi örüyorum. Arka taraftan da on beş ilmeğimizi örelim, tekrar buluşalım. Arka taraftan on beş ilmeğimi ördüm. Ayrıca geldim, yine ters örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ayracımı aldım. Şimdi kalan on beş ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Evet, ön taraftan on beş tane ilmeğimi yine ördüm. Bakın şuradayız tam. Arkadaşlar şuradayız. Şimdi iki sıra hiçbir şey yapmadan haroşa öreceğiz. Aynı başlangıçtaki gibi. Yani iki sıra e, buraya haroşa koydum. İlk dört sıra ön tarafa düz yerleştirdim. Şurada da daha sonra e, uyumlu olsun diye e, eldivenimizin burnunda da aynı şekilde bir çalışma yapacağız. Hafif bir desen vereyim istedim. Hemen dokuz ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek artırıyoruz ve burayı on bir yapıyoruz. Aradaki ilmekleri düz örüyorum.
İki sıra daha artış yapacağız ve artışımız bitiyor. Parmağımız on beş ilmek üzerine çalışacağız. Ee, büyük eller daha da artırmaya devam edebilirler. Hemen buradaki ilmeği de aldım, çevirdim. Tabii çeviremedim. Ve ördüm. on bir ilmek oldu burası. Şimdi kalan on beş ilmeğimi örüyorum. Arka taraftan hiçbir şey yapmadan bütün ilmekleri düz örüyoruz. Ön tarafta buluşuyoruz. Geldim ön tarafa, on beş tane ilmeğimi ördüm. Ayracımı aldım. Burada artışımı yapıyorum. Bakın aradaki ilmeği aldım. Çevirerek takıyorum. Şimdi diğer ayraca kadar örüyorum. Bu da on üç oldu arkadaşlar. Artışımız. Hemen buradaki de ilmeği aldım. Çevirerek ördüm. Ayracımı taktım. Şimdi kalan on beş ilmeğimi örüyorum. Arka taraftan da bütün ilmekleri düz örerek son sıra artışımızı beraber yapalım. Evet, ön taraftayız. on beş tane ilmeğimizi ördük. Ayrıca aldım. Son artışımız arkadaşlar. Hemen bakın aradaki ilmeği alıp çevirerek takıyorum. Diğer ayraca kadar örüyorum düz bir şekilde. on beş ilmek üzerine parmağımızı çalışacağız evvela. Evet. İlmeği aldım ve burada da artışımı yaptım. Şimdi kalan on beş ilmeğimi örüyorum. Arka taraftan da on beş ilmeğimi örüyorum. Hemen arka tarafta parmakta buluşuyoruz. Evet, arka taraftan on beş ilmeğimi düz ördüm. Arkadaşlar şuradayız. Hemen bu ayracımı aldıktan sonra ilmeklerimi, bu on yedi, on beş tane ilmeğimi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş ilmeğimi ters ördüm. Ayracımı aldım. Birazdan ayraçlardan kurtulacağız. Şimdi kalan on beş tane ilmeğimi örüyorum arkadaşlar düz bir şekilde. Şimdi buraya kadar e, eldivenimizin birinci etabı diyelim, artırma kısmı bitmiş oldu. İkinci etap parmak kısmı olacak. Şimdi şöyle döndürelim. Bakın arkadaşlar, şu an şişimizde kırk beş tane ilmek var ve artışımızı şuradan başlayarak şurada on beş ilmeğe çıkardık. on beş burada, on beş de burada var. Şimdi on beş ilmeği örerek geleceğim. Daha sonra on beş ilmeği yine öreceğim. Bu noktadan sonra döneceğim ve parmağa başlayacağız. Hemen başlayalım. Yine on beş tane ilmeğimi Örüyorum. on beş ilmeğimi ördüm. Bakın ayrı çıkardım artık. İki sıra daha düz örgü gitmem gerekiyor. Çünkü dört sıra burada örgü, düz örgü çalıştık. O yüzden önden düz, arkadan ters örecek bu kısmı öreceğiz bu kısmı. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beşinci ilmeğimi ters örüyorum döneceğimiz için. Bunu da çıkardım. Döndüm. Arka taraftayım. İlk ilmeği aldım. Şimdi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci ilmeğimi ters ördüm. Döndüm. Şimdi tekrar on beş ilmeğimi düz örüyorum. Haroşaya geçtik arkadaşlar. Artık parmağımın uç kısımdayız. Şimdi hemen burayı örelim. Bakın düz olarak örüyorum. Son ilmek ters. Haroşaya geçtiğimiz için arka taraftan da ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Birinci haroşa sıram çıkıyor. Burada dilerseniz açık da yapabilirsiniz. Parmağınızın ucunu şuraya kadar örüp ilmekleri keserek devam edebilirsiniz. Parma-, açık parmak da olabilir. Evet, son ilmeği ters ördüm. Bakın arkadaşlar, birinci haroşa sıram burada çıkmış oldu parmağın. Şimdi ben kaç sıra örmüşüm? Evet, üç sıra haroşa örmüşüm arkadaşlar. üç sıra haroşayı örelim, kesme yapacağız. Evet arkadaşlar, görmeniz açısından eldivenimi iki, üçüncü bir şişe taktım ve üç sıra haroşayı örmüş oldum. Görmüş olduğunuz üzere ve şu an artık kesme yaparak parmağımızın uç kısmını yuvarlak bir şekilde bitirmiş olacağız. Hemen onu da yapalım. Şurayı açayım. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ilk ilmeği alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi kesiyorum. Bakın. Şimdi toplamda on beş ilmeğimiz var. Bunun yedisini sağa, yedisini sola bırakıyorum. Pardon, altısını sağa, altısını sola bırakıyorum. üç tane ilmeği tek seferde keseceğim. Şimdi üçünü burada kullandım. iki, dört, altı. Üçünü kullandım. Üçünü de burada kullandım. Bakın şu üç kullanacağım. Şu üç ilmeği tek seferde keseceğim. Şimdi ilk ilmekten sonra iki tane ilmeği kestim. üç daha örüyorum üzerine. beş ilmeğim oldu burada. Hemen bir ve iki ilmeği yer değiştiriyorum. Ve bu üç ilmeği tek seferde kesiyorum.
Evet. Şimdi altı ilmeğim kaldı. Burada son üç ilmeğe kadar örüyorum. Sondan ikinci ve üçüncü ilmeği tek seferde kesiyorum. Ve son ilmeğimiz ters arkadaşlar. Bu şekilde bakın üç ilmek kesmiş oldum. Şimdi arka tarafa dönelim. Arka taraftan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Hemen. Evet. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir ilmeğim var. Döndüm. İlmeğimi aldım. Şimdi iki, üç, dört, beş ilmek ördüm arkadaşlar. Şimdi e, eldivenimizin burnunu, e, parmak ucunun burnunu kapatıyoruz. Bakın beş ilmeği ördükten sonra bir, iki, üç, dördüncü sıranın beşinci sırasının başlangıcında ilk beş ilmeği ördükten sonra bakın ön taraftayken şöyle birleştiriyoruz. Yani eldivenimizin iç kısmı dışlara bakacak ve bakın burada altı, önde beş ilmek var. altıncı ilmeği şişten şöyle alıyorum. Tığ yardımıyla ilmeklerimi kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde alarak kesme işlemi yapıyorum. Evet. Ve eldivenimizin parmak ucu bitmiş oldu. Şurayı açalım. Şöyle çevirdiğimiz zaman çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar ters tarafına gelelim. Şimdi burayı birleştirmemiz ve ip koparmadan ilerlememiz gerekiyor. Hemen bakın tığ yardımıyla şurada bakın e, ters aldığımız çiftli ilmekleri alarak şöyle ki sık iğne yardımıyla birleştiriyoruz. Bakın aldım, birleştirdim. Buradan iki tanesini, buradan iki tanesini aldım, birleştirdim. Bu şekilde devam ediyorum. Atlamadan karşılıklı alalım lütfen. Evet. Ve şuradan da alacağız. Bunu şişime takıyorum. Evet, parmağımız bitti arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Parmağımızı çevirelim. Hemen.
Evet, bakın arkadaşlar, parmağımız bitti. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplamda on beş burada ilmek var. on beş de burada ilmek var. Ve bir tane de burada bir ilmeğimiz var. Bunu kesmemiz lazım. Hemen şu ilmekle sıradaki ilmeği beraber alarak kesiyorum. Yani otuz ilmek üzerine çalışmamız devam edecek. Şimdi kalan ilmeklerimi de artık örüyorum. İp koparmadan tertemiz bir şekilde eldivenimizi örmeye devam ediyoruz. Hatırlarsanız parmağa başlamadan önce burayı örmüştük zaten. Parmağa geçmiştik. Parmağı bitirdik dik, e, e, koparmadan ve kalan ilmeklerimizi artık örüyoruz. Şimdi otuz ilmeğimiz var şişimizde. Bakın. Şimdi şuradayız. Şimdi şurayı bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz sıra. Burayı da sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi. Arkadan geleceğim. sekizinci sıra. Hemen burayı örelim. Evet, sekizinci sıramda çıkmış oldu. Bakın arkadaşlar, burası sekiz sıra. Şimdi gelelim buraya. Şimdi şurada bakın yine parmaktaki deseni buraya da verdim. iki sıra burada düz örgü çalıştım. Yalnız burada bakın on beş ilmek burası, on beş ilmek de burası. Bu on beş ilmeğin ilk üç ilmeğini haroşa, aradaki dokuz ilmeği düz, üç ilmeği haroşa dönüyorum. Buradaki üç ilmek de haroşa, dokuz ilmek düz, üç ilmek haroşa. Yani hemen burayı örelim. Nasıl yaptığımı henüz kesme, burada kesme yapacağız parmak ucunda, diğer parmak uçlarında. Evvela burayı bölelim. Şimdi ilk ilmeklerimi hepsini sıranın sonuna kadar şu kısmı arkadaşlar anlatıyorum. Düz örüyorum. Hemen örelim. Evet, sıranın sonuna kadar düz ördüm. Arka tarafa geçtim. İlk ilmeği aldım. İki tane düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters ördüm. bir, iki, üç tane düz ördüm. Burası on beş ilmek oldu arkadaşlar. Elim, e, eldivenimizin bir kısmı, yani ön kısmı. Diğer kısmı da burası. Şimdi bir, iki, üç ilmek düz ördüm. dokuz tane ters örüyorum. <clears throat> Ve üç ilmek düz örüyorum. Bakın iki sıra düz örgü düştü. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde anlattığım gibi şimdi tekrar üçüncü sıraya başladığımız zaman hepsini düz örüyoruz. Arka taraftan biraz önceki çalıştığımız aynısını yapıyoruz. Sonra iki sıra haroşa örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan. Tekrar aynı buradaki işlemi burada uyguluyoruz ve eldivenimizin burnuna geliyoruz. Hemen orayı da örelim. Tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, bakın iki sıra buraya düz örgü düşürecek şekilde desen verdik diyelim. Dileyen örmeyi de bilir bunu. Haroşa da yapabilir. Burayı size bırakıyorum. Şimdi bir sıra önden arkadan düz öreceğiz ve bir üst sırada ilmek keseceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadan ve önden, önden ve arkadan bu şekilde ilmeklerimizin hepsini düz örelim. Birinci haroşa sıramız çıksın. Hemen örgümüzü örelim. Evet, on beş on beş şeklinde ilmeklerimi ayırdım ve bir sıra haroşamızın üzerine şimdi kesme yapacağız. Hemen başlayalım. Her sırada dört ilmek keseceğiz arkadaşlar. İki kere kesme yapacağız. İlk ilmeği aldım. Önümdeki iki tane ilmeği kestim. Şimdi üç ilmek ayrıca üç ilmek kalana kadar örüyorum. Bakın ayrıca üç ilmek kaldı. Bunun ikisini kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Ayrıcımı taşıdım. Şimdi aynı işlemi burada yapacağız. Bir ilmek ördüm. Önümdeki iki ilmeği kestim. üç ilmek kalana kadar örüyorum. Ve üç ilmek kaldı. İlk iki ilmeği kesip son ilmeği de örüyorum. Bu sırada dört tane ilmeği kestik. Arka taraftan bütün ilmeklerimizi düz örelim. Geldik ön tarafa. Şimdi tekrar kesme yapacağız. Bu da son kesmemiz. İlk ilmeği aldım. Önümdeki iki ilmeği kestim. Ayrıca kadar üç ilmek kalana kadar örüyorum düz bir şekilde. Bakın üç ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği kesiyorum. Bir düz örüyorum. Ayracımı çıkardım artık. Bir düz ördüm. iki ilmeği kestim. Şimdi üç ilmek kalana kadar örüyorum ve ilmek kestim. Son ilmeğimi düz ördüm. Arka taraftan bütün ilmeklerimizi düz örelim. Evet arkadaşlar, bakın üç sıra haroşa oldu ve artık kesme bitti. on bir tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir ilmeğimi ördüm. Ve şu şekilde yine aynı parmakta olduğu gibi iç tarafları dışa bakacak şekilde şişlerimi ikiye katladım. Ve tığ yardımıyla yine arkadaşlar bu ilmeklerimi kesiyorum. Bakın on birer ilmek var. Bu şişten bir tane alıyorum hemen. Bu şişten de bir tane alıyorum. İkisini birleştiriyorum. Hem dikiyoruz hem de ilmeklerimizi kesiyoruz. Birer ilmek aldım, kestim.
Birer ilmek aldım. Bakın kaydırdım, kestim. Bu şekilde on bir tane ilmeğimizi karşılıklı alarak kesiyoruz ve örgümüz bitiyor arkadaşlar. Yan taraf dikmeye geçeceğiz. Evet. Aldım. Ve son ilmeklerim. Evet. Şimdi ipimizi uzunca keselim. Dikişe geçelim. İpimizi iğneye takalım. Evet arkadaşlar. Eldivenimiz bitti. Şimdi dikişe geçiyoruz. Şu görmüş olduğunuz evvela tırtıklı kısımlardan arkadaşlar beyaz ipimizi iğneyle dikiş yapacağız. Şu kısımda ise yeşil ipimizi tığ yardımıyla dikiş yapacağız. Şimdi biliyorsunuz birçok yelekte karşılıklı alarak şöyle son ilmeklerden dikiş yapıyorduk. Aynı sistem. Bakın aldım, şöyle dikiyorum. Bakın buradaki son haroşa ilmeği ile son buradaki son haroşa ilmeğini alıyorum. Şöyle ki dikiyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Evet. Bakın buradan aldım. Buradan aldım. Kestim. Pardon, diktim. İpimizi de çok sıkmadan arkadaşlar hafifçe sıkılayarak aşağı doğru ilerleyelim. Nereye kadar? Beyaz ilk sıraya kadar arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde düzgün bir dikiş elde etmiş olursunuz. Hemen buraya kadar dikelim, tekrar buluşalım. Evet, eldivenimizin dikişini bitirdik. Bakın göstermek istiyorum. Şöyle ki çok düzgün bir dikiş. Şu çizginin karşılıklı gelmesine dikkat edin dikerken. Geldik şimdi yeşil kısma. Hemen eldivenimizi iç tarafını çevirelim. Tığ yardımıyla arkadaşlar bu kısmı birleştireceğiz. İplerimizi de kaybedeceğiz daha sonra alttan yürüterek. Şurada bakın hemen şuraya batarak şöyle alıyorum. Bir zincir çektim ve örgü yönüne döndüm. Görmüş olduğunuz şu ters ilmeklerden iki kanadını da alarak dikeceğiz. Hemen bakın bunu aldım. Şuradan da alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Çok sıkmadan karşılıklı alarak bu kısmı da bu şekilde arkadaşlar sık iğne yöntemiyle birleştirelim. Biraz tığımı kalınlaştırmak istiyorum. Evet.
Şuradan da bir tane almalıyız. Bir zincir çekelim. Şimdi bu iplerimi ben kaybedeceğim. Kaybetmeyi de göstereyim arkadaşlar. Yeşil iple mesela burayı biz e, sık iğne ile geldik. Burada da beyaz iplerimiz var. Ben hemen şu, bakın şuraya atlıyorum. Hemen yeşilin kanadına. Burada bir düğüm yapıyorum. Şöyle iğne yardımıyla ve görmüş olduğunuz şu yeşil ilmeklerden girerek şöyle ki kaybediyorum. Fazla ipimi de kesiyorum. Beyaz iplerimde arkadaşlar bakın şuradaki dikiş yaptığımız şu kısımdan birini buradan birini de buradan aşağı doğru yine iğne yardımıyla kaybedelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, eldivenimizi diktik. Bakın çok güzel oldu. Temizliğini de yaptık. Dikişimizin muntazamlığı ve eldivenimizin güzelliği diyelim. Bakın çok hoş oldu arkadaşlar. Kız ve erkek bebekler için inanılmaz kolaylıkta bir eldiven çalışması. Bundan sonra, bu videodan sonra eğer arzu ederseniz bununla takım olsun diye ben bu şekilde bir atkı çalıştım. Bunu da anlatmayı planlıyorum. Bu videoda da tekrar sizinle buluşmak üzere diyorum. Ee, başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.